125'i buldu.
Turşu özellikle kış sofralarının vazgeçilmezi. Ağız tadıyla yenilebilecek bir turşuyu kurmanın püf noktaları var. Yarım asırlık turşu ustası İbrahim Kayhan'ın sırlarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Ankara'nın Çubuk ilçesi turşu denilince akla ilk gelen yerlerden. İbrahim Usta da bu işin emektarlarından. Sarımsak, limon tuzu, defne yaprağı, karabiber ve dereotu. 50 yıldır geçimini turşuculukla sağlayan İbrahim Kayhan'a göre işin sırrı bu bitkilerde.
Gayet dikkatli olunacak. Yıkamasında, kalitesini ayırmasında, tuzunu, sarımsağını, dereotunu, maydanozunu, ne ihtiyaç varsa karabiberini hepsini koymak lazım. Dereotu, güzel kokuşu. Dereotu, çiçekli kısmı. Tazeyken kullanılmaz. Kullanırsa turşuluk içinde çürür, etkisi olmaz. Onun çiçeklenmiş hali kullanılır.
Turşuya doğranarak konulan kabak çiçekleri de ayrı bir lezzet veriyor.
Kabaklar da yine tazesi, taze kabak yemeği yapılır. Orada kullanılır. Biz çiçeklenmiş halini getiririz. Onu güzelce doğrarız. İçine koyar. Güzel koku veren o. Dereotu, defne yaprağı, karabiber. Bunlar kokusu ihtiva etsin diye konulur içine.
Lezzetli bir turşuyu kurabilmek için sebzelerin tazeliği de önemli.
Cacıklık ayrılır kenara. Ondan turşu olmaz. Şişmandır, çekirdeklidir, erimeye gider. Bize lazım olan geç, zinde, körpe, yıkaması gayet hijyen temiz olması gerekir. Bir de deliklemezsen turşu turşu olmaz. Onu da kompresörlerle delikleriz.
Tuz miktarı da iyi bir turşu kurmanın ayrıntılarından.
Tuz ayarı. Kendinize göre bir ayarınız vardır. Ne kadar turşuluk koyduysan ona göre, gramajına göre her turşunun gramajı aynıdır. Eksik fazla olmaz, o ayarı tuttururuz.
Turşu kurmak için en uygun vakit Ağustos ve Eylül ayları. Çubuk'ta bugünlerde turşu kurma telaşı yaşanıyor. Kimi evinde kuruyor turşusunu, kimi ise işletmesinde. Salatalıklar önce boylarına göre ayrılıyor. En taze ve en küçük olanlar plastik bidonlara konulup içlerine su dolduruluyor. Ardından da limon tozu, dereotu, sarımsak, tane karabiber ve tuz ekleniyor. Bidonlarda yaklaşık 20 günde hazır hale gelen salatalık turşuları küçük ambalajlara konulup satışa sunuluyor.